Günaydın, hoş geldiniz. Ee, hoş geldiniz de pek hoş bir güne uyanmadık ya. Ee, ne bileyim hani neresini anlatmak lazım bilmiyorum. Biz aslında bugün bir şekilde sevinmek zorundaydık herhalde. Hani eskiden olsaydı, eski günlerimizde olsaydı oturup epey bir sevinirdik. Maç geyiği falan yapardık. Artık öyle e, lükslerimiz kalmadı bizim biliyorsunuz. Öyle bir şey yok yani. Yaşadığımız, ölmeden bitirebildiğimiz her güne sevinir durumdayız. Ve bu kadarı yeterli. Fazlasını... Düşünmüyoruz artık fazlası üzerinde konuşmaya bile çok gerek olduğunu düşünmüyoruz herhalde hiçbirimiz, değil mi? Ee, dün son derece önemli. Belki şu yaşadığımız günler kadar acı bir gelişme yaşadık. Ben bugün bunu konuşalım istiyorum. Sizinle de birlikte. Aşağıda e, özellikle bugün yorumlar kapalı. Dün bir ara açmıştım ama çünkü dün gece de buna ilişkin 2-3 satır bir şey yazınca sosyal medyada. Bu trol camiası yine ayaklandı. Herhalde ayın 15'i yaklaşıyor. Maaş ödemeleri yapıldı ki e, o maaşları alıp saldırıya geçtiler direkt. Ayrıca bin lira fena para değil. O yüzden hani özellikle onlara günde olmasın diye bugün kapattım. Onları e, sevindirmeyelim. Yani çok gereksiz yani gerçekten saçma sapan şeyler yapıyorlar çünkü. Ama bizim konuşmamız gereken bir şey var. Dün e, Türkiye 2016 Avrupa Futbol Şampiyonası'na katılmak üzere son maçını yaptı ve hani kritikte bir durumda yaptı. Sadece durumun kritikliği değil, daha 3-4 gün önce yaşadığımız büyük acı, tarihimizin en büyük terör saldırısı ortadayken özellikle yapıldı. Hani herkesin aklına şu gelebilir, ya böyle bir günde e, milli maç, maç, maça sevinmek, hatta maça gitmek ne derece doğru? Ben böyle bakmıyorum olaya. Yani sonuçta devam eden bir süreç var. Hepimizin hayatı için aynı şey geçerli. Ee, devam eden bir süreç var ama hiç olmazsa orada günlerdir beceremediğimiz birliği yakalayabilir miyiz? Herkesin aklında herhalde böyle bir şey vardı. Olmadı. Olmadı, olmayacaktı da zaten. Ama bu kadar iğrenç bir şekilde gerçekleşmeseydi keşke. Maç öncesinde Avrupa'nın her yerinde yapılan bir şey bu. Her millet kendi acısını bir şekilde e, katıldığı bütün etkinliklere yansıtıyor. Bizde de böyle olacaktı. Olmadı. Eee Futbolcular, İzlandalı futbolcularla birlikte ve hakemlerle birlikte, hakem üçlüsüyle birlikte sahanın ortasına geldi. Bir dakikalık saygı duruşu, ee, Ankara katliamında ölen 97 yurttaş için bir dakikalık saygı duruşunda bulunmayan ee, çalıştı. Çalıştı diyorum çünkü tribünler izin vermedi. Tribünler önce ıslık sesleri başladı, ardından yuhalama başladı. Ardından tekbir sesleri, ya Allah, bismillah, Allah ve ekber sesleri, Konya'dan geliyor bu sesler. Hani şeye hiç girmeyeceğim şu geyiğe, işte Konya, Mevlana'nın memleketi, hoş görünün başkenti falan, geçeceğiz bunları, böyle bir şey yok. Olmadığını gördük çünkü hep birlikte. Dün yaşanan, hakikaten hepimiz için son derece acı bir tecrübe olan, tam ortadan bölünmüşlüğümüzün bir kez daha suratımıza çok ...sert bir tokatla çarpılması oldu. Ve bu öyle bir tokat ki... ...tan New York'tan baktığınız zaman görülüyor. Ama biz kendi içimizde görmemek için direniyoruz. En azından bir grup insan direniyor. E, New York Times'ta dün bir yazı yayınlandı. E, mutlaka sosyal medyadan ya da bugün işte gazetelerin pek çoğuna... ...birazdan bakacağız, görürsünüz oraya da yansımış. E, mealen şöyle diyor, tam kelimesi kelimesine değil ama... ...mealen şunu anlatıyor. E, Türkler öyle bir bölündü ki artık onları... ...ne bir yaz, e, ne bir Nobel ödülü bir araya getirebiliyor. Ortak sevinmiyorlar. E doğru. Doğru yani adamın söylediği yalan değil ki, yanlış değil ki. Hepimiz bunu yaşıyoruz artık. Tam ortamızdan bölündük. Ama dün o milli maçta yaşanan başka bir tehlikeye de işaret ediyor aslına bakarsanız. Bu bölünmüşlüğün içinde insan canına, insan hayatına saygı göstermenin de kaybolduğunu görülüyor ki... ...bence en ağrı bu. Yani aynı partilere oy vermek, aynı siyasi liderleri sevmek, aynı ideolojiye sahip olmak bunlar olmayabilir. Çok da doğal insanız, beyinlerimiz farklı çalışıyor ama hiç değilse acılar, ortak acılarımız olmalı bizim. İnsana üzülebilmeliyiz, insanların hayatını kaybetmelerini dert etmeliyiz kendimize, kafamıza takabilmeliyiz. Bu çok basit, belki en basit insan davranışı olabilmeli ama olmadığını gördük biz Dün Konya'da. Maalesef olmadı. ...hüznümüzün ne kadar yalan olduğunu gördük. Üç gündür hesapta Türkiye yasta. Ankara'nın göbeğinde... ...bir terör saldırısında... ...parçalanmış bedenleri çok çabuk unuttuk biz. Kaybettiğimiz 97 canı çok çabuk unuttuk. Hatta belki de hiç hatırlamamışız. Dün bunu da gördük. Çünkü sosyal medyada buna ilişkin değerlendirmeler yapılırken... ...ölenler... ...HDP'li diyenden tutun... Onların orada ne işi vardı diyenlere kadar binlerce, yüzlerce, binlerce mesaj dolaştı. Hatta bir tanesi benim yaşadığımı söyleyeyim size. Aynen şunu yazdı dün bir sosyal medyada bir takipçi. Bunlar mı uğruna saygı duyulacak, saygı duruşunda bulunulacak kişiler diye. İşte İstanbul'daki adliye baskını olayının bir fotoğrafı, bir canlı bombanın fotoğrafı. Sadece şunu söylemek gerekiyor. O olayda e, hayatını kaybeden insanların ideolojik kimlikleri, dini kimlikleri hiçbirimiz için önemli olmamalı. İnsan olarak bakabilmeliyiz. Çünkü Ankara'nın göbeğinde, yani onlar e, orada özellikle biz yapalım, biz kendimizi havaya uçuralım diye toplanmış insanlar değildi ki. Ankara'nın göbeğinde bir barış mitingini izlemek üzere gelmiş insanlar. Aralarında dokuz yaşında bir çocuk vardı. İnsanlar artık vicdanınız kurusun demek bile son derece zor, son derece anlamsız çünkü çoktan kurumuş gitmiş. Ee, ve bu insanlar sosyal medya üzerinden kendilerini engellemede bulunduğunuz zaman da ne oldu görüşme tahammül edemedin mi diye soruyorlar. Ee, bu tahammül edilecek bir görüş değil ki. Bu görüş değil çünkü. insanlık değil bu yapılan. Ve biz acılarımızın ortaklığından bile bu kadar sıyrılmışken elbette sevinçler de bir araya getiremiyor. Herkes kendine sevinecek bir şey buluyor. Dün e, bugünkü yayının başlığında da göreceksiniz. E, arabamız çalıntı hüznümüz sahte demekteki gerekçem gerçekten çalıntı bir araba kullanıyoruz. Ve bunu devlet kullanıyor biz kullanmıyoruz sanayi ve tek, Bilim Sanayi ve Teknoloji Bakanı'nın dün e, medya mensupları üstü bir şekilde transparan hale getirilmiş ama genel hatları görünen milli otomobilimiz, yani şu baba yiğit diye çıkartmak için, o otomobilimizin tanıtım toplantısından sonra e, elbette bu, bu, camiada çalışan, e, otomotiv sektöründen anlayan, otomo, otomobilde uzmanlığı olan gazeteciler, muhabirler var. Ortaya çıkartmaları 4-5 dakika sürdü sadece. Ee, sadece çalıntı değil, Türkiye'de halihazırda satılan bir modelin e, birebir kopyasının yapıldığı, iç dizaynıyla, kaportasıyla her şeyinin birebir e, kopyasının yapıldığı ortaya çıktı. Ki e, bu da yeterince büyük bir utanç kaynağı. Çünkü biliyorsunuz hani o ilk deneme, yani e, Türkiye'nin devrim arabasını yaptığı dönemden beri böyle bir hayali var. O dönemde e, mühendislerin büyük çabası... Olağanüstü imkansızlıklara rağmen direnmeleriyle hayata geçirilmiş böyle projenin ardından Türkiye bir şey yapamadı. Ee, geçmişte 70'lerin başında bir Anadolu tecrübemiz var. Seri üretimine devam edemedik. Hala yok. Böyle bir takıntı var. Bir otomobil yapalım. Şart mıdır? Ben çok şart olduğunu da düşünmüyorum. Ama her neyse eğer yapacaksak bile hiç olmazsa bunu çalmayalım. Hiç olmazsa bunu çalmayalım. Hani hep söylenen şey var ya batının güzel yönlerini alalım diye. Güzel yönden kasıt olduğu gibi bir prototipi indirmekse eğer, tırnak içinde söylüyorum bunu, indirmekse eğer olmaz olsun öyle batılı çalacaksak, çırpacaksak. At Hasan'ın nam benim hesabı olmuş bu demiş Zeynep Hanım, Zeynep Çakır. Doğru. eee... Arabayı bırakın devlet elden gidiyor artık korkmayın unutmayın Hasan Tahsin mi olacaksınız yoksa Ali Kemal mi iyi yayınlar. Herhalde hangisi olmaya çalıştığım hangisi olmayı düşündüğüm anlaşılıyordur oradan bakınca. E, New York'tan bile bakmaya gerek yok. İnsanlar burunlarının dibindeki yüzünü bile artık ortak yaşayamıyorlar. Tam ortamızdan bölündük dedik ya bizi tam ortamızdan bölen olayda pazartesi sabahtan beri söylediğimiz o gelişmenin bir kısmı yaşandı. Bir kısmı diyorum çünkü bugün sabah karşı resmi gazetede yayınlandı ve duyuruldu artık herkes de biliyor. Ankara Emniyet Müdürü ile birlikte Ankara İstihbarat Şube Müdürü ve Güvenlik Şube Müdürü görevden alındı. Görevlerinden uzaklaştırıldı daha doğrusu. Sonra yakınlaştırılabilirler. Yani buradan çıkan mana bu. Şimdilik ortada. istifa yok. Eklediğimiz gibi olmayacağını düşünüyorduk zaten. istifa yok ama görevden 3 adet el çektirme var. Bundan sonrası ne olacak? Herhalde siz de benim gibi aynı şeyi merak ediyorsunuz. Ee, on, onları bu üç müdür oraya atayan insanlar kimlerdi? Kim atadı onları oraya? Yani bu e, yaşanan can kayıplarından sorumlu olması gereken asıl kimler? Yani bağlı olunan bakanlıklar. Pazartesi sabahta söylemiştim. Bir kez daha tekrarlamak istiyorum. Bunun lömecimi yok bakanlar istifa etmeli. Sadece şunun için değil. Hani orada teknokrat insanlar var. Bunlar zaten siyasi kimlikler değil falan. Bunlar hikaye. Bu bir geleneğin yerleştirilmesi açısından önemli. Ve bizde bu gelenek dün Sayın Cumhurbaşkanının eee Finli mevkidaşıyla birlikte yaptığı basın toplantısında söylediği gibi her olayda istifa etmek istifa müessesesine de zarar verir diyor. Yani vallahi biz bir tanesini görsek hani ikinciyi belki gerçekten istemeyeceğiz. Ama hiç görmedik ki hiç böyle bir şey yaşanmadı işte. Onlarca örnek verdik ya. Hızlı tren faciasından tutun Ankara'daki doğalgaz faciasına kadar. Suruca, Diyarbakır patlamalarına kadar. İstanbul'da HSBC sinagog bombalamalarına kadar. Şu an 15 sene içinde bir çırpı daha hatırıma gelenler. Biz bunlarda böyle bir şey görmedik ki. Hani her fırsatta istifayı gündeme getirmek nasıl bir düzen bozacak? Biz bilmiyoruz zaten. Öyle bir ee, şansımız hiç olmadı. Yaşasak belki anlayacağız. Belki biz de diyeceğiz gerçekten bu kadar sık istifa edilmesin diye. Ama mesela bugün şu utanç verici haber çıktıktan sonra dün medyanın önüne çıkan e, Bilim Sanayi ve Teknoloji Bakanı'nın da söyleyecek iki çift laf olmalı değil mi? Ama onun yerine hemen troll saldırıları başlıyor. İşte maaşları da aldılar muhtemelen. Ayın 15'i yaklaşıyor. Yarın 15'i değil mi? Doğru bugün 14'ü. Ee, maaşları da alacaklar. O şevkle herkes bir anda Saldırmaya başladı. 97 insanla birlikte milli olan tüm duyguları da katliamda kaybetmişiz demiş ben kısaca FK Rumuzlu izleyici. Memlekette herkes bir telden çalınca düzgün bir melodi çıkmıyor haliyle Yunus ve Gacır gucur ötüyoruz demiş Filiz Hanım. Ee, ya bilmiyorum insanın böyle siz de aynı şeyi hissediyorsunuz. Her sabah bir umutsuzluğa uyanmak gibi bir düzen başlıyor aslında. Halbuki tam tersi olmalı. En umutsuz günler, bizim umuda en çok sarılmamız gereken günler aynı zamanda. Biz yapabiliriz diyebileceğimiz günler. Daha bir hafta önce e, genç Türkiye Cumhuriyeti, gencecik bir cumhuriyet, yani uluslar tarihine baktığınız zaman şu geçen e, süre hiçbir şey değil. Hakikaten hiçbir şey değil. 92 yıllık bir cumhuriyetten bahsediyoruz, gencecik bir cumhuriyet. Ama bu 92 yılın içinde ümmetten topluma evrilmiş bir düzenden bahsediyoruz. Ve bir hafta önce daha Nobel kazandık biz ya. Bir, bir içimizden çıkmış bir insan, dünyanın en büyük bilim ödülünü kazandı. Biz buna bile sevinemedik. Çünkü sevinmeyi unuttuk. Çünkü hemen e, o sevinci gölgeleyecek şeyler yaşanmaya başladı. İşte e, ailesi Kürt'tü, zaten onu Türkiye'de e, eğitim sistemi yetiştirmedi. Neyse ki aziz Hoca e, çıkıp, ben bu eğitim sisteminin içinde yetiştim. Benim muhteşem hocalarım vardı. E, eğitimimi burada tamamladım. Sadece Türkiye'de artık bir şey yapma imkanım kalmadığı için ayrılmak zorunda kaldım dedi de bu e, trol camiasının birazcık çenesi kapandı. Bakalım şimdi nasıl kapanacak? Dün atılan 89. dakikada Selçuk'un attığı muhteşem gol o çeneyi kapatmaya edecek mi? Zannetmiyorum. Bence dünden kalan şey çok büyük utanç. İki tane utanç. Bir tanesi e, büyük bir vaveyla ile ortaya döküldüğümüz... E, bir baba yiğit aranıyor diyerek neredeyse gazete ilanlarına çıktığımız milli otomobil projemizin milli kadillak çıkması, doğrudan çalıntı olması. Benim önerim Cebellezi koysunlar mesela adına. Türkçe'de kullanılan bir şeydir. Çalmak, ceplemek anlamına gelir. Cebellezi olabilir mesela modelin adı. Ama ikinci büyük utancımız, bundan çok daha tehlikeli, çok daha riskli bir milli maç öncesi. Daha üç gün önce kaybettiğimiz insanlar için bir dakikalık saygı duruşu, sadece bir dakikalık saygı duruşuna tahammül edemeyen insanların yaptığı kötülük. Bu bir kötülük, adını koyalım her şeyden önce. Ve unutulacak bir kötülük de değil maalesef. E, damarlarımızın içine kadar girip e, orada bütün vücudumuzu ele geçirmeye çalışan bir kötülükten bahsediyoruz. Dünden iki utancımız kaldı. Arabamız çalıntı çıktı, hüznümüzün sahte olduğu da ta New York'tan görüldü, New York Times bile yazdı artık Türkleri hiçbir şey bir araya getirmiyor. Ne bir katliam, ne bir e, ortak başarı diye oradan bakıldığında bile görünüyor. Beş dakika sonra gazetelerle birlikte burada olacağım. E, gazeteler bu konuştuklarımızın ne kadarını görmüşler, ne kadarını görememişler biraz bunun üzerinde konuşacağız. İzlediğiniz için, bu sabah da beni yalnız bırakmadığınız için çok teşekkür ediyorum. E, bütün bunları anlatıyoruz. Ama dediğimiz gibi biz umudu içimizde taşımak zorundayız. Özellikle de bugün taşımak zorundayız. Bu kadar karanlık olduğu günlerde umudu tam kalbimizde taşımak zorundayız. Ve bir araya gelip konuşmak zorundayız. Çünkü kimse konuşmuyor, konuşmamayı tercih ediyor insanlar. Canları sıkılıyor. Ee... İçleri yanıyor ama biz konuşacağız çünkü kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Yarın sabah tekrar görüşeceğiz. Gazetelerde neler olduğunu dinlemek isteyen dostlar için 5 dakika sonra tekrar buradayız. Bu arada yayını bitiminden bir yarım saat kadar sonra medyascope.tv adresinden de izleyebilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.